Fehmi Bey on yıl hasretle bekledikten sonra dünyaya gelen biricik oğlunu evlendiriyordu. Oğlunu ne kadar çok sevdiğini komşuları çok iyi bilirdi. Ancak düğüne en yakın komşularından küçük çocukları dışında kimse gelmedi. O çocuk da zaten yemeğini yedikten sonra kaçar gibi ayrıldı. Fehmi Bey o çocuğun ayrıldığını görünce iyice küplere binmişti. Kendi kendine bu çocuk niye kaçar gibi çıktı böyle, nasıl olur da o kadar yakın komşumdan kimse gelmez diye seslendi. Gelin alma vakti geldi. Konvoy hazır kıta beklemekteydi. O sırada biraz önce yemek yiyip ayrılan komşunun küçük oğlu arabasıyla konvoya dahil oldu. Fehmi Bey komşunun oğluna yeterince araba var, senin konvoya dahil olmana gerek yok diye seslendi. O anda komşusunun evine baktığında bir hareketlilik gördü. O çocuğa sormak istediyse de bu düşüncesinden vazgeçti. Evli evine, köylü köyüne geçmiş, düğün bitmişti. Sonra komşusunun evinden bir tabutun çıktığını gördü. Şaşkına döndü. Bir cenaze defnedilmek üzere mezara götürülüyordu. Fehmi Bey, merhum kim diye sordu. Komşusu, babam. Vefat etmeden üzüntümüzü içimizde yaşamamızı, saç baş yolup dövünmemizi vasiyet etti. Kusura bakma, biricik oğlunuz için yaptığımız düğününüze ancak bizim küçük oğlanı gönderebildik. Cenazenin çıkmasını geciktirdik ki sevinciniz kursağınızda kalmasın. Peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, Allah'a ve ahiret gününe iman eden kimse komşusunu rahatsız etmesin. Allah katında komşuların en hayırlısı komşusuna karşı hayırlı davranandır buyurmuşlar dedi. Fehmi Bey suizanından sonra duydukları bu sözler karşısında başından kaynar sular döküldü. Allah'ım affet, biz içimizden neler düşünürken onlar neyle uğraşıyor? Rabbim sen böyle komşuları eksik etme diye dua etti.
ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم.